Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz eczacı Sayın Selin Kılınç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Selin Kılınç ben, eczacıyım.
Evet. Peki, sizi tanımak isterken tabii ki eğitim hayatınızı da merak ediyoruz. Bahseder misiniz bize?
Tabii ki. Ben eğitim hayatıma Budapeşte Semmelweis Üniversitesi'nde başladım. Medipol Üniversitesi'nde de tamamladım. Ama yani hem yurt dışında hem Türkiye'de eczacılık eğitimini deneyimleme şansına sahip oldum. Ama eczacılıkta eğitim hep sürekli devam eden bir olay. Çünkü sağlık, bilim sürekli gelişen bir alan.
Hı hı. Evet.
O yüzden kendimizi geliştirmek için sürekli devam ediyoruz. Şu anda da aromaterapi, dermokozmetik alanında eğitim almaya devam ediyorum.
Evet. Ve günümüzde de çok çok önemli alanlar değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Aromaterapi ve dermokozmetik, fitoterapi.
Fitoterapi, dermokozmetik kesinlikle çok önemli ve eczacılarımızın bu işi gerçekten bilen insanların halkı yönlendirmesi de daha da önemli.
Evet, evet, hakikaten öyle. Çünkü tıp doktorlarımızla birlikte eczacılarımız bu konuda bizlere destek olduğunda gerçekten sağlıklı yaşamanın, hiç hastalanmaya mahal vermeden sağlıklı yaşamanın ne kadar güzel olduğunu öğrenebiliyoruz.
Çok doğru Sema Hanım.
Evet, biraz da kariyerden bahsedelim, ne dersiniz?
<chuckles> Tabii ki de.
Eczacılık denilince akla ilk gelen eczaneler.
Evet, doğru.
Aslında eczacılar birçok yerde görev alabilirler, değil mi?
Kesinlikle.
Siz bahseder misiniz bize kariyerinizden?
Tabii ki, seve seve. Ben kariyerime hastanede başladım. Klinik eczacılık, hastane eczacılığı diye bir bölüm var eczacılıkta. Klinik eczacılık, hastane eczacılığı tabii ki de her hastanenin bir eczacı bulundurması gerekiyor bir kere ve bana çok şey kattı.
Hı hı.
Aslında aklımda olan bir şey değildi fakat üniversitemi, Medipol Üniversitesi'ni bitirdikten sonra üniversitemizin hastanesinden böyle bir teklif geldiğinde iyi ki değerlendirmişim diyorum şu anda. Çünkü birçok hastalık öğrendik.
Orada çok başka bir dünya gerçekten. Genelde hastanelere gittiğimizde eczacı, eczane o varlığından haberdar olmayız ama gerçekten arkada çok yoğun, her yatan hastadan siz ilaçlarından siz mesulsünüz ve doktorlarla birebir birçok paylaşımda bulunabiliyorsunuz. Bu açıdan çok önemli, çok kıymetli. Hastane içinde de hastane eczacılığı da bölümlere ayrılıyor. Aynı zamanda evet, çok bilineni eczane eczacılığıdır.
Hı hı.
Birçok alan var. Örneğin ilaç firmalarında çalışabilirsiniz.
Hı hı.
Ar-Ge departmanında, ruhsatlandırma departmanında, pazarlama, satış alanlarında çalışabilirsiniz. Adli tıpta çalışabilirsiniz. Dermokozmetik alanında çalışabilirsiniz. Aklıma gelenler ilaç şirketleri dedik.
Hı hı.
Akademide devam edebilirsiniz. Akademisyenlik.
Akademisyen olarak değil mi?
Evet, birçok alanı var eczacılığın.
Evet. Peki eczacı kimdir ve eczacılık nedir? Yani ne yaparlar, ne bilirler? Bana sorulsaydı bu derdim ki eczacılarımız candır can, en yakın ve en sık danıştığımız sağlık danışmanıdır derdim.
Evet, çok
Çünkü hakikaten her ne olursa hastaneye koşmadan ya da doktorlarımıza gitmeden önce mutlaka hepimiz bir eczanemize uğrayıp eczacılarımıza danışırız, öyle değil mi?
doğru. Doğru, çok doğru söylüyorsunuz. Gerçekten sanat gibi bir meslek aslında. Sağlığın sanatı gibi. Ben hastane eczacılığından sonra eczane eczacılığı aslında eskiden beri istediğim, o şekilde karar vermiştim. Daha sonra ikinci eczacı olarak eczanede görev aldım. Tabii ki de benden çok büyük hocalarım var bu meslekte. Onlardan gördüm ve çok şanslıyım gerçekten. Hem çok iyi yerlerde tecrübe edindim. Hocalarımdan, <clears throat> çevremdeki bütün eczacılara çok teşekkür borçluyum. Eczacılık sağlıktan sorumlu, dediğiniz gibi tam zamanlı bir meslek grubu ve halka en yakın ve ücretsiz danışanlık veren eczacılarımızdır. Bence hastalıklardan korunmada ve mücadelede eczacılarımızın yeri çok önemli. Yani bu pandemide de gördük bunu.
Evet.
Hakikaten çünkü ilk basamak eczane oluyor ve dolayısıyla eczacılarımız oluyor. Hastalarla aile gibi oluyorsunuz. Bence <clears throat> insan sevgisi de çok önemli. Hani eczane eczacılığı olsun, her alan olsun. Çünkü insanların sağlığı için seve seve maneviyatla yaptığınızda çok daha iyi şeyler oluyor.
Akademik yani bilgileriniz kadar sevgi de çok önemli. Her meslekte olduğu gibi. Ama bizim meslekte bence biraz daha fazla aile gibi oluyoruz. Hastaların şikayetlerini her anlamda ilk dinleyen kurum biz oluyoruz. Yeri geldiğinde doğru yönlendirmeler yapabilmek, doktora yönlendirmek bu anlamda çok önemli. Hastaya doğru tedavide ilacı anlatırken hastadan iletişim yönünüzün de çok gelişmiş olması lazım.
Çok.
Çünkü hastalar ilacı doğru kullanmayı anladı mı anlamadı mı bizim emin olmamız gerekiyor. Yani ilacın A'sından Z'sine eczacılar sorumlu. Sadece ilaç değil, vitaminler, takviyeler, dermokozmetik, kremler, her şeyde biz seve seve danışmanlık vermeye hazırız.
Evet. Ve gerçekten de bunu yerine getiriyorsunuz. Çok küçücük ve yeni yaşadığım bir not anlatmak istiyorum.
Tabii ki.
Ben de gözümle alakalı bir problem için danışmak üzere eczacımıza girdim. Yabancı uyruklu bir vatandaşımız. İşte kendisinin reçetesini hazırladı, anlatacak ama tabii ki çok seyrek kullanılan bir yabancı dil. O yüzden eczacımız da buna hakim değil bu dile. İşte İngilizce denedi, Fransızca denedi, onu denedi, bunu denedi, olmadı. En son artık bir kağıt aldı eline, açtı ilaçları tek tek böyle bantlarla yapıştırdı, üzerlerine yazdı, işte sabahını, şununu, bununu.
Ya. Çok kıymetli.
Böyle kaldım.
Sabır.
Nasıl böyle ilginç bir duygu yaşadım, onu tarifleyemiyorum şu an.
Ne güzel.
O yüzden çok kıymetlisiniz.
<chuckles> Çok teşekkür ederiz.
Çok çok kıymetlisiniz.
İnşallah layık olarak devam ederiz bu mesleği yücelterek.
Hep var olun, hep var olun ve layıkıyla yerine getiriyorsunuz zaten.
Sağ olun.
Peki bir de günümüzde artık bu da çok önem kazanmaya başladı. Sosyal mecrada ve medyada eczacılık.
Evet. Aslında ben de pandemiden hemen önce karar verdim eczanemi açmaya. Fakat pandemiyle birlikte bu serüven biraz uzadı. Her meslekte olduğu gibi bizim mesleğimizin de birçok zorlu yönü, arka planı var. Bu süreç uzarken tabii ki benim de daha çok işte sosyal mecralara girme fırsatım oldu. Instagram'dır, YouTube'dur gibi.
Hı.
Fakat benim gördüğüm durum beni çok üzdü. O kadar fazla bilgi kirliliği var ki ve aslında çok ufak gördüğümüz şeyler gerçekten sağlığımıza çok dokunuyor. Ben bunu eczane eczacılığı yapmadan önce deneyimleyememiştim aslında. Bana göre çok sıradan ve herkesin bilebileceği ya da sizlere göre bir şey aslında o insanın hayatına dokunabiliyor. Sağlık için konuşuyorum. Yani şunu fark ettim, influencer'lık diye bir şey var artık, bir meslek var.
Evet.
Saygı da duyuyorum fakat siz bir şeyi, yani sağlıkla ilgili herhangi bir krem de dahil, vitaminler, bunları influence yani öneriye sunamazsınız. Sunmamalısınız ve bilinçlendirmek, gerçekten etkisini bilip konuşma yaparsak hepimiz çok daha fazla yararlanmış oluruz. Bunu görünce ben de kendime bu süreçte Selin neden sen olmayasın? Hani bizler olursak, bizim sesimiz daha fazla çıkarsa bunların da önüne geçmiş oluruz diye düşündüm. Yani şöyle toplayayım. Mesela gördüğümüz kremler, tabii ki de hepsi bir onaydan geçerek çıkıyor piyasaya. Fakat bir kremin sonucunu alabilmeniz için 3 hafta en az kullanmanızı isteriz biz ki iyi geliyor ya da gelmiyor. Ama her hafta başka kremler övülüyor ya da övülmeye devam edilecek ya da hani bir ticaret gibi insanların da aklı karışıyor. Ya da vitaminler. Vitaminlerin de fazlalığı bizim için aslında yarardan çok zarar. Fazla vitamin kullanmak. Bu bile öneriliyor herkes tarafından herkese. Bu çok yanlış. Mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum seyircilerimize de. Amerika'da hep bana geliyor çünkü Amerika'da işte ilaçlar satılıyor ya da yurt dışında, Avrupa'da değil ama Amerika'da biz kolaylıkla ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Ben bunun üzerine bir araştırma yaptım ve trafik kazalarından sonra en sık ölüm sebebi yanlış ilaç kullanımı, yanlış takviye kullanımı. Yani aslında çok önemli. Kaş yapayım derken göz çıkarabiliriz. Bu yüzden ben kendim de sosyal medyadayım, Instagram'dayım.
Çok doğru.
Ufak ufak elimden geldiğince dikkat çekip bilgilendirmeye çalışıyorum. Bir kişiye bile bir bilgi katarsam da çok mutlu oluyorum.
Ne kadar da güzel bir misyon üstlenmişsiniz. Bu çok önemli. Söylemiş olduğunuz çok önemli. Çünkü evet, bilgiye kolay ulaşabilir olduk sosyal medya ile birlikte. Fakat gel gelelim o bilgileri ayıklayabilmek çok güç.
Kesinlikle.
Sizin gibi meslek erbapları, meslek uzmanları ve sorumluluğunu bilen meslek uzmanları bu konuda bizi yönlendirdiğinde biz de doğruyu seçmiş oluyoruz.
Çok haklısınız. Kesinlikle katılıyorum.
Ve bitkiler Eczacılık hakkındaki düşünceniz, çünkü bu konuda da birçok asılsız haberler var, öyle değil mi?
Evet. Evet, maalesef. Aslında bitkiler bizler için çok önemli, eczacılar için. Her şey bitkilerle başladı. İlk insanlar deneye yanıla, bilmeden bitkilerin yararlı ve zararlı etkilerini görebildiler. Bunun üzerine ilk ilaçlar aslında bitkiler diyebiliriz. Zamanla bu tedavi edici bitkilerin kimyasal içerikleri bilim insanları tarafından araştırılmaya, merak konusu haline gelip araştırılmaya başlıyor. Ve hatta ilk bitkisel etkin madde 1805 yılında afyondan morfin oluyor.
Hı hı.
Bunun üzerine de keşifler devam ediyor.
Hı hı.
Aslında bitkinin önemi çok büyük hepimiz hayatımızda.
Hı hı.
Çünkü bugünkü ilaçlarımız o zamana dayanıyor.
Evet.
Daha sonra da bilim insanları araştırıyor ve etkin maddelerin benzerlerini sentezliyorlar ya da daha etkili halini yarı sentetik yoluyla, bizim sağlığımıza daha faydalı olacak halini yarı sentetik yoluyla da elde edebiliyorlar. Günümüzde tedavilerde kullandığımız ilaçlar da aslında bu şekilde gelişmiştir.
Ortaya çıkıyor.
Ve bu alanda söylemek istediğim aslında şöyle bir şey var. Biz çok uzun yıllar farmasötik botanik ile başlayan bitki bilimi üzerine çok eczacılar çok eğitimler alıyor. Daha sonra farmakognozi eğitimi alıyoruz ve farmakognozinin de bir alanı fitoterapi. Yani fitoterapinin de kelime anlamı bitkilerle tedavi zaten. Bunu doktorlara ve halka bilgi verebilecek, yetiştirebilecek tek kişi eczacıdır. Bunun da altını çizmek istiyorum. Doktorlarımıza da eczacılarımız fitoterapi alanında eğitimler veriyor. Bu şekilde doktorlarımız da fitoterapi, yani bitkilerle tedaviyi hastalarında kullanabiliyorlar. Ama bitkilerden sorumlu asıl kişi eczacılardır.
Evet, evet. Gerçekten de katılıyorum size. Çünkü yanılmıyorsam simgenizde bile bir şeyleri birbirine karıştırıp işte bir havanda döven bir, değil mi?
Havan. Tabii. Evet, çok doğru.
O yüzden işin uzmanı sizlersiniz.
Evet.
Peki,
Yani affedersiniz, çok sağlığa zararlı mesela bitkisel bir ilaç kullanıyordur.
buyurun.
Yani bitkisel bir şey kullanıyordur. Bu çay olabilir veya başka bir şey.
Tabii tabii.
Doktora onu söylemez hasta.
Hı hı.
Aslında bu bitkisel kullandığı şeyin ilaçlarla etkileşimi olabilir. İlacın etkinliğini azaltabilir veya çoğaltabilir. Bu yüzden çok önemli bitkileri.
Veya zehirleyebilir.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de maalesef anlamak lazım.
Değil mi?
Bunun için de çok uzun yıllar eğitim almak lazım.
Kesinlikle haklısınız. İşte bu alana sınır tanımadan geçmek isteyenler o kadar yanlış şekilde sağlığımızla oynuyorlar ki, örneğin ben yüksek tansiyon hastasıyım ve böyle bir hikayem oldu benim.
Evet. Hı hı. Evet. Ne kadar önemli işte.
Önerilen, yani bu alana dahil olmak isteyen biri tarafından önerilen çok masum gözüken bir bitki çayı benim tansiyonumu bir yükseltti ve ben gerçekten hastanelik oldum.
Evet. İşte. Çok şükür ki ucuz atlatmışsınız. Evet. Çok geçmiş olsun.
O yüzden mutlak surette, mutlak surette bu işin eğitimini almış, bilgisi, becerisi, eğitimi olan eczacılarımızdan destek almak gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Evet, son olarak neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim bana konuşma fırsatı, kendimi ifade etme fırsatı verdiğiniz için Business Channel Türk ailesine çok teşekkür ediyorum Sema Hanım, size öyle. Çok güzel bir tecrübeydi. Şu anda bizim çekimimiz yetişir mi bilmiyorum ama yarın Anneler Günü. Başta kendi annem olmak üzere bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ve aynı zamanda o kadar güzel bir zamana denk geldi ki 14 Mayıs Eczacılar Günü'nün 182. yıl dönümü. Başta bana tek bir kelime öğreten tüm hocalarımın ve tüm meslektaşlarımın Eczacılar Günü'nü kutluyorum. Bu kadar.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada olduğunuz için ve vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için, neyin ne olduğunu, doğru bilgiye nasıl ulaşabileceğimizi bize tekrar öğrettiğiniz ve hatırlattığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Eczacılar Gününüz de bugünden kutlu olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, eczacı Sayın Selin Kılınç konuğumuz oldu. Hoşça kalın.